Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmasını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız sevgili dostlarım. Dolar tarafında yukarı yönlü giden hareketliliğin devam ettiğini hep birlikte gözlemliyoruz ve özellikle şunu da söylemek istiyorum. Çarşıda doların daha da yüksek olduğunu artık bilmeyen yoktur. Çarşıda da olsun, bankada da olsun gittiğimizde almaya çalıştığımızda ulaşamadığımızın bir gerçek olduğunu ve ulaşmaya çalıştığımızda da fiyatların makaslardan ziyade oluşan bir kur farkı olduğunu görüyoruz. Yani banka ekranlarda yazan fiyatlarla çarşıdaki fiyatlar birbirini elbette ki tutmuyor arkadaşlar. Eskiden makaslar olurdu. Şimdi tamamıyla ayrı bir kur oluşmuş durumda ve seçim dönemine kadar da bunun artık iyice derinleşeceğini düşündüğümü sizlere bir kez daha söylemek istiyorum. Elbette önümüzde F E D vesaire var. Bunlar önemli noktalar arkadaşlar ama altın tarafında da özellikle geri çekilmelerin her zaman alım fırsatı olduğunu ve altın tarafında birikimin çok kıymetli olduğunu hep anlatmışımdır. Yani bugün yine aynı şeyleri tekrarlıyormuşum gibi bazı insanlar anlıyor ama arkadaşlar yani özellikle üç yıldır yaptığımız yayınlarda hep şundan bahsettik. Altın bir birikim aracı ve bu ülkede, dünyada enflasyon var. Enflasyonda altın biz dediğimizde üç yüzlü, dört yüzlü, beş yüzlü, altı yüz yani hep yükseldi arkadaşlar. Yani her on yirmi liralık çekilmeyi değerlendirip alanlar zaten bir ay sonra altın aldığı fiyattan elli altmış T L yukarıda olmayı bir şekilde başarıyor. Ama bazı arkadaşlar da ısrarla zararda olmayı başarıyor. Bu noktada da söyleyecek fazla bir sözümüz yok arkadaşlar. Sadece söylediklerimin ve anlattıklarımın ne olduğunu, ne anlama geldiğini idrak etmeye çalışmak yeterli olacaktır diye sizlere söylüyorum. Dolar tarafında da arkadaşlar şimdi seçime giderken bir tarafta yeni gelen hükümet eğer muhalefet tarafı kazanırsa faiz artarak doları düşüreceğini söylüyor. Bu noktada bir nokta bir nebze baskılama olabilir ama çok doları tuttuk arkadaşlar. Gerçekten dolar bulunmaz bir noktaya geldi. Sağlam bir kaynak olmadığı sürece kurdaki bu hareketliliklerin devam edeceğini düşünürüz arkadaşlar. Mevcut hükümette devam ettiğimiz süreçte zaten faiz tutumu ortada arkadaşlar. Yeni bir sürprizle sert bir faiz artışına gidilmediği sürece dolar yukarı yönlü hareketliliğini sürdürecektir ve bu şekilde de hareketlenmeleri çok normal karşılarız arkadaşlar. Yani bu çizgimizi takip ediyoruz arkadaşlar. Ne zaman ki bu yükselen eğrimizden, çizgimizden aşağı yönlü kırılım gelir ve uzaklaşmaya başlarsak o zaman yeni bir trendin oluştuğunu zaten hepimiz anlar ve görürüz sevgili dostlarım.
Gram altın tarafına gelecek olursak arkadaşlar, altın ons tarafıyla başlamak istiyorum. Ben uzun zamandan beri takip ettiğimiz alanlar vardı, hatırlarsınız arkadaşlar. Bu alanların bizler için ne derece önemli olduğunu hep konuştuk. Daha önce de anlattık. Bazı fiyatlamaları takip ettik ama bu fiyatlamalarda özellikle sıkıntılı süreçlere girdik. Bakın abi, bu bölgedeyken dedik ki arkadaşlar iki tane destek alanımız var. Kırıldığı sürece bu bölgeden alım yapılabilir bölgedir. Ya bu bölgeye kadar geri çekilmiş, bin dokuz yüz yetmiş iki dolar seviyelerine kadar çekilmiş. Buradan değerlendiren insanların bile kârda olduğunu görüyoruz. Şimdi önümüzde F E D açıklamaları, F E D faiz kararları vesaire derken süreç evrilirken biz altın tarafında her düşüşün nasıl alım fırsatı olduğunu bu grafikte bile anlayabiliyoruz arkadaşlar. Bakın her geri çekilmeden sonra yükseliş ve bu dalgalanmanın bu alanda olduğunu söylüyoruz. Ama ısrarla gidip en tepeden almayı başaran arkadaşlar, bakın bu bölgeden alır, gider burada satar, zarar ediyorum düşecek diye. Tekrar bu yükselir, bu bölgede gaza gelir alır, tekrar düşer, aşağıda satar, hep zarar eder. Bakın arkadaşlar, bu grafiklerde benim anlatmaya çalıştığım nokta şu. Zaten özellikle çarşıyla banka arasındaki makaslar açıldıkça açıldı. Yeni bir kur oluştu. Yani ucuza nerede buluyorsan altını bir şekilde almalısın. Yani arkadaşlar o da şöyle bir durum var. Güvenli olduğuna da tabii ki emin olacaksın. Çünkü altın alıyorsun, ezbere de almak mantıklı değil. Ama ekranda yazan kurlara en yakın nerede buluyorsan almak her zaman için fırsattır. Ama tabii ki şunu da unutmayın arkadaşlar. Ben şunu söylemiyorum. Altın al abi, her zaman yarın kazanacak, malın iki katlayacağım, beş katlayacağım demiyorum. Benim sadece anlatmaya çalıştığım, eğer geleceğe dönük planların varsa ve birikim yapmak istiyorsan kesinlikle altını bir köşeye koymayı başaracaksın. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Hocam ben kenara bir lira koyayım, beş lira koyayım, on lira koyayım devriyle arkadaşlar olmaz. Çünkü enflasyon dünyada ve Türkiye'de devam ediyor. Türkiye'de ezici olan da hane halkı hissediyor. Bu noktada T L biriktirdiğiniz sürece bin lira koyduğunuz yarın beş yüz, üç yüz, iki yüz, yüz T L değerine her geçen gün düşer yani. Bu tamamıyla arkadaşlar zarara giden bir yol olacaktır. En azından bir ürün, bir mal, bir şey alacaksın, bir şeye ortak olacaksın vesaire. Paran orada çalışacak, eşlenecek, değerini korumaya çalışacak. Yani durduğu yerde paran değer kaybetmeye devam eder. Her geçen gün zaten biliyorsunuz enflasyon açıklanıyor. Her ay başında enflasyon açıklanıyor. Artık ekrandaki yazan rakamlarında, fiyatlarında, enflasyon oranlarında hiçbir şeyin önemi olmadığını hep birlikte son zamanlarda gördük. Herkes arkadaşlar şunu unutmasın. Cebimizdeki enflasyon, hanemizdeki enflasyon. Kim ne derse desin, nereye giderse gitsin süreç evriliyor, dönüp dolaşıp aynı yere geliyor sevgili dostlarım.
Evet arkadaşlar, Gram T L tarafını takip ettiğimiz grafiklerden birkaçını sizler için şöyle göstereyim. Uzun zamandan beri takip ettiğimiz alanlarda aşağı noktada bin iki yüz bölgesi destek alan olarak karşımızda duruyor. Ama bu bölgeye yaklaşan bir hareketliliğin olmadığını da görüyoruz. Bu bölgede son alan aşağıdan gelen destek bölgesi olduğunu ve bu bölgedeki ihlallerden sonra yükseliş başladığını gördük. Yani bu kırmızı çizginin altında gevşemeler hep bir alım fırsatını bizlere verdiğini görüyoruz aslında arkadaşlar. Alım fırsatını da ben hep anlatıyorum. Bizim için bir birikim fırsatıdır. Gram altında günden güne kar edeyim, bugün alayım yarın yüzde yüz kar edeyim gibi düşüncesi olan arkadaşlar çok sağlam kaynaklardan bilgiler olmalı ki devalüasyon olacak, akşamdan sabaha dolar on lira yükselecek gibi bir bilgi alacak ki o gün alım yapacak, diğer gün kar edecek. Yoksa arkadaşlar beklemek gerekir. Altın beklerken biriktirmek gerekir. En sonunda işini toplu olarak gösteren bir ürün olduğunu bir kez daha anlatmak istiyorum. Bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Lütfen aynı hatalara düşmeyin. Bizim kanalımız arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandan beri yayınlarıma devam ediyorum ve piyasalar hakkında ne konuştuysam, dün ne söylediysem bugün onu söylerim. Doğru dediğim noktada doğrudur, yanlış dediğim noktada yanlıştır. Yani arkadaşlar ben bunu söyledim ama hatalı, yanlış düşünmüşüm. Bakın piyasa bunu gerçekleştirdi, bu oldu diye net bir şekilde söylerim. Yani anlatmaya çalıştığım olay tam manasıyla birbirimize olan bir şekilde inancımız, iyi niyetimiz. Yani gidin arkadaşlar benim söylediğim yüzde yüz doğrudur diye hiçbir zaman söylemem. Çünkü arkadaşlar yanılabiliriz, insanız, hata yapabiliriz ve bu piyasayı bizler yapmıyoruz. Bu piyasayı biz sadece takip ediyoruz. Gördüğünüz gibi birkaç çizgiyle ekrandaki hareketlenmeleri, dalgaların boylarını ölçmeye çalışıyoruz nacizane. Evet sevgili dostlarım, bir yandan da gümüş yatırımcımız var tabii ki uzun zamandan beri bizleri takip ediyor. Gümüş yatırımcılarımız için de çizmiş olduğum bu siyah noktayı takip etmeleri gerektiğini uzun zamandan beri anlatmıştım. Bu bölgenin altındaki alanlar alım fırsatı diye konuştuk. O zaman çizdiğimde siyah noktayı daha bu geri çekilme hareketleri yeni yeni oluyordu. Bakın siyah çizginin altında her bölge bir alım fırsatıdır. Ama parçalı dedim çünkü on dört yetmiş yediye düşme ihtimali hep vardı. Ama yaklaştırdılar mı? Elbette yaklaştırmadılar arkadaşlar. Çünkü yukarı yönlü başını bir ürün kaldırdı mı devam eder. F E D vesaire derken olası düşüşlere dikkat etmek istiyorum. Dikkat çekmek istiyorum. F E D'den sert bir hareket hamle gelmediği sürece de yönün yukarı olabileceğini, sadece korkuyla geri çekilmelerin de fırsata çevrilebileceği dönemlerden geçeceğimizi bir kez daha altını çizerek sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel piyasalar üzerinde beklentilerim bu yönde arkadaşlar. Uyarılarımı yaptım. Söylemek istediklerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım başarılı olabilmişimdir. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce yayınlarla sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.